Evet, merhabalar. Bu videoda tünel inşaatlarında işlem basamaklarına e, değinmek istiyorum. Tünel inşaatlarında e, ana olarak e, işlem basamakları işte kazı, havalandırma, pasa alma, tahkimat e, gibi sıralanabilir. Tabii bunların dışında diğer e, ek işlemler de oluyor. Bunları da bu videoda değineceğim. E, şimdi kazı, e, örneğin şurada bir e, işte tünelin aynasını görüyoruz. E, bir kazı adımından sonra artık e, tünel şu şekilde ilerliyor. Kaya kütlesi özelliklerine göre e, patlatmalı veya mekanik kazı tercih edilebilir. E, sağlam kayalarda daha çok patlatmalı kazı daha ekonomik olur. E, tünel kesiti veya e, kaya kütlesi, kaya kütlesi özelliklerine göre e, tünel kesiti, geometrisi ve e, kaya kütlesi özelliklerine göre adım bu şu kazı adımı, yani bir kazıdaki ilerleyeceğiniz e, işte miktar, boy, ilerleme boyu ya da kazı adımı boyu değişir. Sağlam kaya kütlelerinde daha e, fazla ilerleme e, boyuna sahipken ya da kazı adımına sahipken e, zayıf kaya kütlelerinde daha e, kısa adımlarla ilerlemeniz e, gerekir. E, kazı yaptıktan sonra, özellikle patlatmalı kazılardan sonra e, açığa çıkan toz, duman ve zehirli gazların e, ortamdan uzaklaştırılması için e, havalandırma yapılır. E, havalandırma ile temizlenen e, işte hava, hava ortamı sağlandıktan sonra artık orada e, kazı sonucunda çıkan pasanın e, alınması gerekir ve pasa alımı işlemine geçilir. Pasa alımı ve harfiyat işlemleri e, kepçe, kamyon gibi makineler kullanılarak e, kazılmış kaya kütlesinin pasası uzaklaştırılır ve dışarı alınır. E, şimdi tünel projesi detaylarına göre işte kepçe, kamyon pasayı e, tünel dışına taşıyabilir veya şaftlar olur. Şaftlarda e, kovalar yardımıyla pasa e, tünel dışına alınır. Pasanın temizlenmesi gerekiyor ki e, oraya e, tahkimat kurulsun ve e, bir sonraki e, kazıya geçilebilsin. Tahkimatta pasa alındıktan sonra kaya kütlesinin e, kaya kütlesi sağlamsa yeni bir kazıya tabii geçilebilir. Bu kaya kütlesi özelliklerine bağlı. E, eğer sağlam bir kayada gidiyorsanız bazen birkaç adım e, kazı yaptıktan sonra tahkimat kurabiliyorsunuz veya e, düşük dayanımlı bir kaya kütleniz varsa, e, zayıf bir kaya kütleniz varsa hemen kazıdan sonra tahkimatınızı kurmanız, e, yani desteklerinizi kurmanız e, gerekir. E, E, pasa alındıktan sonra kaya kütlesi sağlamsa yeni bir kazı adımına geçildikten sonra veya bunun için kaya kütlesi yeterli mekanik özelliklere sahip değilse e, bir kazı adımını takiben e, hemen tahkimat uygulaması şeklinde yapılır. E, yani bunu az önce de ifade ettim. E, tahkimat türü ve kullanım miktarı kazı boyut geometrisi, e, boyut ve geometrisi ve arazideki gerilme e, değerlerine bağlı olarak e, değişkenlik gösterir. Tabi ayrıca kaya kütlesinin e, mekanik parametreleri önemlidir. E, tahkimatın potansiyel geçik oluşturabilecek olan plastik bölgeyi taşıması ve bu bölgedeki kaya kütlesinin e, kendisini taşıması için e, gevşetmemesi amaçlanır. E, biliyoruz e, tahkimat e, yani şimdi ölü yük altına girmektense, gevşemiş bir kaya kütlesinin yükünü taşımaktansa o kaya kütlesinin yükünü gevşetmeden e, doğru zamanda tahkimatı doğru şekilde kurabilirsek e, kaya kütlesi kendini de e, taşıyabiliyor. Dolayısıyla tahkimata düşen görev burada azalıyor ve e, tahkimat maliyetlerimiz bu şekilde azalabiliyor. Yani tahkimatı doğru zamanda kurmak ve doğru şekilde kurmak e, önemli. Yani özetle, yani şurada bir genel bir e, grafik olması açısından. Şimdi kazıdan sonra havalandırma, ortamın temizlenmesi, havanın temizlenmesi, sonra pasa alıyoruz. Pasa aldıktan sonra tahkimat kurmamıza gerek varsa tahkimat kurup kazıya geçiyoruz veya kaya kütlesi sağlamsa e, pasa aldıktan sonra bir sonraki kazıya geçebiliyoruz. E, daha sonra tabii e, sonra yine tahkimat gerekiyor. Yani eğer çok çok sağlam bir kaya kütleniz yoksa e, tahkimat e, kullanacaksınız. E, ama tahkimat işte belki işte birkaç kazı adımından sonra da kurabilirsiniz veya dediğim gibi kaya kütlesinin özellikle yeterli değilse bunun için mekanik değerleri, o zaman e, pasa alımından sonra hemen tahkimatı kurup sonra kazıya geçmeniz gerekiyor. Tabii tünel güzergahının doğru e, şekilde ilerlemesi, istenilen güzergahtan sapmaması için de belli aralıklarla da topografik ölçümler almamız gerekiyor. Mesela tahkimatı kurduktan önce veya sonra burada bir topograf, topograflar tarafından ölçümler alınaraktan tünelin istenilen güzergahta ilerleme durumu e, belirlenir. Bu test edilir ve ölçümler yapılır bu konuda. Burada da bir başka bir görsel var. Yine tünel inşaatlarındaki işlem basamaklarını gösteren. Burada önce delgi işlemi yapılıyor. Bu patlatmalı bir kazıya ait bir e, görsel. Yani deliyoruz çünkü deldikten sonra bu deliklerin içerisine patlayıcılar yerleştiriyoruz. Patlayıcılar yerleştirdikten sonra patlatıyoruz. Sonra havalandırıyoruz. Havalandırdıktan sonra pasalar alınıyor. Pasa alındıktan sonra burada e, scale dediği şu, yani burada e, tünelimizin istenilen kesitte çıkmamış olması durumundan sonra e, patlatma neticesinde e, kırıcılarla istediğimiz kesit şekline getirebiliyoruz. Burada işte ufak e, rötuşlar yapabiliyoruz tünelin kesitindeki kır, e, kırıcı kullanaraktan. E, örneğin işte tavanda tam kırılmayan yerler varsa orayı kırarak istediğimiz kesit şekline e, sahip olabiliyoruz. Sonra da bu e, tarama işleminden sonra e, işte tahkimata geçiyoruz. İşte bunlar bolt, işte shotcrete yani püskürtme beton veya kaya saplamalar olabilir. Gerekiyorsa tabii ki X A'lar kullanılıyor. Sonra survey dediğimiz işte topografya ölçümü. Yani biz tünelimizi doğru istediğimiz güzergahta mı ilerletiyoruz yoksa sapma mı var? Bunu belirlememiz gerekiyor. Bunun için e, topografik ölçümler alıyoruz. Sonra e, tekrar e, kazı basamaklarına geçebiliyoruz. Bu delme ve yükleme ve patlatma, bunlar kazı basamaklarıdır e, patlatmalı kazıda. Burada da bir başka bir e, görsel. Burada da yine tünel işlem, tünel e, inşaatlarındaki işlem basamaklarını e, gösteriyor. Yine burada drilling dediği işte delme, sonra charging holes yani de, delikleri patlayıcı ile doldurma, sonra patlatma, blasting, ventilation, işte buradaki havalandırma, sonra işte pasa alımı, sonra scaling and face mapping dediği yani yine buradaki işte tam o e, tünel kesitini verecek şekilde taramalar yapıyoruz kırıcılarla. Sonra topografik ölçümler ile beraber güzergahın belirleniyor, belirlenmesi işlemini burada yazmış. Sonra da rock support demiş. Bu survey rock support'tan yani tahkimattan sonra da gelebilir. E, survey burada topografik işlemler, rock support tahkimat işlemi. E, sonra bir de tahkimat işleminin yanı sıra bir de tabi burada e, auxiliary operations'lar yani yardımcı operasyonlar yapılıyor. Ne gibi? Örneğin tünel inşaatlarında e, işte service lines extension denilen işte oradaki e, işte gerekli işte oradaki e, hizmetin devam etmesi için örneğin işte elektrik, su borularının e, işte uzatılması. Ondan sonra tabii orada çünkü elektriğe ve suya ihtiyacımız var oradaki kazılar esnasında. Onların o tip imkanların sağlanması için işte o hatların e, tünel aynası ilerledikçe o hatların da uzatılması. Sonra dewatering yani susuzlandırma. Orada örneğin bir su geliri varsa pompa kullanıyoruz. Örneğin oradan suları atıyoruz. Bunlar da mutlaka tünel devam ederken e, devam etmesi lazım. Çünkü su geliyorsa işte dewatering dediğimiz buradaki e, pompalama işlemleri, susuzlaştırma işlemlerini yapıyoruz. E, lighting dediğimiz burada ışıklandırma. Tünel inşaatları devam ederken tabii belli aralıklarda ışıklandırmalar yapmanız lazım. E, bunun için de işte e, sadece kazı, tahkimat değil, bunun dışında tabii bu tip işte e, ışıklandırma ve susuzlandırma gibi tünel e, kazılarının e, sağlıklı bir şekilde devam etmesi gereken yardımcı işlemleri de yapıyoruz. Burada genel olarak e, e, görüldüğü gibi bir işlem sırası var ve bu işlemler işte tünel inşaatlarındaki işlem basamakları olarak bir cycle, bir döngü olarak verilebilir. Bunlar, bu cycle'lar devam ettikçe, bu döngüler devam ettikçe tünel kazımızda, inşaatımızda ilerliyor.
Bu bahsetmiş olduğum az önceki işlemler tabii geleneksel işte N A T M tarzı tüneller için ama T B M kullanılaraktan, yani tam cepheli kazıcı kullanılaraktan yapılan inşaatlarda bu az önceki sayılan işlem basamaklarının, yani işte kazı, işte pasa alımı, tahkimat gibi işlem basamaklarının aynı anda yapılabildiğini görebiliyoruz. Bu tam cepheli kazıcılarda, tam cepheli kazıcılarda bunlar nasıl oluyor? Bir yandan kazarken makine daha sonra kendisinin bant konveyörle, bant konveyörleriyle beraber kazılmış, parçalanmış kaya kütlesini alıp e, pasayı uzaklaştırabiliyor bant konveyörleriyle beraber. Bu işlemleri e, yaparken kendisi içerisinde bir yandan kazıyor, bir yandan e, pasayı uzaklaştırıyor. Bir yandan da e, segmanları var ve tahkimatları var bunların. Bunları e, arkada yerleştirebiliyor. Yani burada kazı yaparken arkadan bir taraftan da e, işte e, yine kaya saplamalarını montajı yapabiliyor bu makineler ve işte segmanlarını yerleştiriyor. Segmanlar nedir? İşte bunlar. Bunlar işte e, ön üretilmiş e, kalıp e, beton e, parçalarıdır. E, tünelin kesitine, çapına bağlı uygun olarak e, kalıplanmış hazır e, segmanlardır, beton segmanlardır. Bunları e, yerleştirir e, bu makine sırayla dizer uygun bir şekilde ve sonra işte T B M'in kazdığı bakın e, bir tünelde bakın segmanları görüyorsunuz. Parça parça kendisi yerleştirmiş bunları. E, ve bunların tabii ki birleşti, birleşimi içinde e, işte özel detayları ve işlemleri var. Bunların doğru bir şekilde birbirine oturmasını sağlamak için bunları e, düzgün bir sırayla e, kazı işleri devam ederken ön tarafta arkadan da bunları yerleştirebiliyor. Yani aslında burada zamandan büyük bir tasarruf edilmiş oluyor. T B M kullanıldığı zaman, yani tam cephe kazıcı kullanıldığı e, zaman e, geleneksel yöntemlerde olduğu gibi işte girelim, bir, birisi delsin, sonra yükleyelim, işte patlayıcı yükleyelim, patlatalım, alalım, pasayı alalım, sonra gelelim tahkimat için tahkimat kuralım gibi değil de bütün işlemleri aynı anda yürütebiliyor. Ön tarafta kazı yaparken bir yandan pasa atıyor, bir yandan arkadan segmanları yerleştiriyor bu makine. Dolayısıyla zamandan tasarruf sağlıyor. Ama tabii bu küçük tünel projeleri için maliyetli bir makine oluyor. Ama büyük uzun tünel projelerinde e, e, tabii kullanımı ekonomik olabilen e, bir e, makinedir. Bu T B M'lerde işlem basamakları, birden çok işlem basamağı aynı anda yürütülebiliyor. Burada da bakın T B M tarafından kazılmış bir tünel. Yine bu T B M tarafından segmanları dizilmiş. Tünelin işte yapılmış kaplamasını görüyorsunuz. Beton kaplamasıdır. Bu beton kaplamalarını alır ve kendisi arkadan uygun sırasıyla beraber dizer ve bunlar e, ön üretilmiş betonlar olduğunu söyleyelim. Bunların yanı sıra bir de dediğim gibi sadece beton kaplama yapmıyor. Aynı zamanda e, T B M e, makinelerinde kaya saplaması montajı yapabilecek e, makineler, teçhizatlar da mevcut. Bu şekilde hem kaplamaları yapabiliyor hem de kaya saplamalarını e, montajını yapabiliyor. Kendisi delip oraya kaya saplamalarının e, e, montajını, enjeksiyonu yapabiliyor. Dolayısıyla T B M'de e, süreç daha e, pratik olarak e, ilerleyebiliyor. Bu videoda kısaca e, tünel inşaatlarındaki e, işlem basamakları nedir, e, işlem döngüleri nedir, tünel inşaatları hangi işlemlerle beraber e, ilerler şeklinde e, özet bir bilgi e, vermek istedim. E, teşekkür ediyorum. Herkese e, iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.